Metin Şentürk farkı. Alişan'ın yıllar önce rol aldığı Aynalı Tahir dizisinin çekimlerine konuk olacağız şimdi. Alişan'ın ilk oyunculuk deneyimini yaşadığı, belki de kariyerinin dönüm noktası olan dizinin çekim arkasında neler yaşanmış hep birlikte izliyoruz.
Sevdamı dağlara yazarım.
Var ya.
Gözümü kırpmam yakarım.
Var ya.
Aşkına ömrümü adarım. Var ya ben var ya.
Alişan Var Ya şarkısıyla müzik piyasasına bomba gibi düştü.
Var ya. Gözümü kırpmam yakarım. Var ya. Aşkına ömrümü adarım. Var ya ben var. Bir daha. Var ya. Sevdamı dağlara yazarım.
Alişan dizi çekimlerine de son sürat devam ediyor. Dizinin bu haftaki bölümünde Alişan'ın vurulma sahnesi çekilecekti. Önce hazırlıklar başladı. Fünyelerde bir güzel yerleştirildikten sonra çekimlere geçildi. Hollywood filmlerine taş çıkartacak gerçeklikteki bu sahne başarıyla çekilmişti.
Aslında korkudan değil de zamanlama sorunu oldu. Patlatma patlatma diye fırladım herhalde. Yok canım yok, sen neden korkacağım yani. Biz ne fünyeler gördük. <laughs>